Merhaba Başak, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar. Kasım ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlıyorum. altı tane kartınızı çektim. Evet, bir Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ayla Kasım ayının enerjileri başlıyor. Bu da sizin yakın çevre, arkadaş, iletişim, araçlarınız, bu konularla ilgili bir gündem yaratacak kardeşleriniz. Tabii ki biz tarotla genel yorumlara bakıyoruz. Şimdi yoruma başlamadan önce Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Ve Cumhuriyeti bize armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, sevgiyle ve büyük bir minnetle anıyorum. Ve onu ne kadar çok özlediğimi, ne kadar çok özlediğimizi söyleyerek e, devam etmek istiyorum. Evet Başaklar, yükselen Başak ve Ay burcu Başak olan arkadaşlar, büyük bir karar zamanı. Evet. Ve kule kartı çıktı. Kupa dörtlüsü. Evet. Şimdi bazı geleceğe dair fikirleriniz olabilir. Yapmak istediğiniz, size güzel görünen güzel teklifler alabilirsiniz. Fakat bunlara böyle bir kayıtsız kaldığınız, hani her şey çok güzel gözüküyor dışarıdan. Evet, çok pırıl pırıl, çok güzel imkanlar, çok güzel olanaklar, her şey çok iyi gibi. Ama böyle kayıtsız kalıyorsunuz sanki size yapılan tekliflere, önerilere. Diyorsunuz ki yok, yani ben e, kendi kararımı kendim vermek istiyorum. Bu imkanları kendi düşündüğüm gibi yapmak istiyorum. Kendi düşündüğüm gibi hissetmek istiyorum. Yani artık kendimi ortaya koydum ve canım ne istiyorsa o şekilde davranmak istiyorum gibi. Hani böyle bir karar anı, karar aşaması, artık hayatın direksiyonunu ele almak, öncesi ve sonrası dediğimiz böyle bazı durumlar yaşamak ve bir bitiş. Bakın kule kartı.
Bir bitiş, bir sonlanma, bu kadersel bir etki. Hani e, siz ne kadar bu işe gönüllü olmasanız dahi, ki burada gönüllü olduğunuz gözüküyor. Yani e, başkalarının dediği gibi değil de ya da başkalarının sizi yönlendirmesiyle değil de kendi istediğiniz gibi davranmak, kendi istediğiniz şekilde karar vermek anı gibi. Burada büyük bir karar var. Ama bu kararın öncesinde bir bitiş, sonlanma ve yeniye doğru bir adım var arkadaşlar. Bu bir işi terk etme, bir evden çıkma, yeni bir eve taşınma, bir durumu artık sonlandırma, bunlarla ilgili. Evet, size çok akıl veren, size çok ne bileyim sizi tetikleyecek çok güzel aslında fırsatlar var görmediğiniz. Belki görüyorsunuz ama bunlara kayıtsız kalıyorsunuz. Evet diyorsunuz, yani çok güzel söylediğiniz şeyler, teklifler çok güzel ama bana uygun değil diyorsunuz belki de. Evet. Bakalım öncesinde ne olmuş? Öncesinde bir sorgulama. Belki hayatı sorguladınız. Neden bunlar hep benim başıma geliyor? Neden hani ben bu kadar e, güzel fırsatlar çıkıyor karşıma, güzel böyle olanaklar var ama e, neden bir türlü harekete geçemiyorum? Ya da bu tam benim istediğim gibi değil gibi bazı sorgulamalarınız var hayatınızla ilgili. Bir yön almak istiyorsunuz ama bu yön hani sizi nereye götürecek belki bilemiyorsunuz. Hareketlilik var hayatınızda, bir canlanma, bir yenilik. Aa evet, bir adım var. Bakın, büyük bir adım. Bekar olanlar için bu bir evlilik adımı. Ee, eğer evliyseniz, hani işinizde gücünüzdeyseniz bu bir topluluğa kabul görmek. Ee, mesela iş değiştiriyorsanız daha kalabalık bir e, iş yerine adım atmak. Bir müracaatınız varsa bu müracaatta kabul görmek. Çok güzel aslında, çok mutlu. Yani e, bu hayatın direksiyonunu elinize alıyorsunuz dedik ya. Evet, burada güzel bir adım var. Sanki kendi verdiğiniz karar hepsinden e, başka önerilerden daha iyi olacak gibi.
Güzel bir adım bakın. Bulutlu, böyle kasvetli günlerden artık daha aydınlık, daha güzel günlere doğru bir geçiş, büyük bir adım. Ve bu adım bir eğlence, kutlamayla birlikte geliyor. Dediğim gibi bu bir nişan, düğün, dernek öyle bir şey de olabilir. Bu bir gruba dahil olmak, yeni projelerde, büyük projelerde yer almak, yeni bir başlangıç. Çok güzel. Kutlamasını yapacaksınız. Ve sizin verdiğiniz karar çok güzel olacak. Ama bir şeyi bitirmeniz gerekiyor öncesinde. Bu gerçek bir karar. Geri dönüşü olmayacak, e, kesin alınmış, yani kesin net bir karar. Ve bir hazırlık aşaması. Ve bu kararınızı sözlü olarak herkese iletiyorsunuz. Ve bir hazırlık aşaması başlıyor. Evet, geri dönüşü yok. Zaten burada da öyle. Şimdi ve burada. Bakın. Tek bir karar, kesin bir karar ve e, çok güzel. Bakın bir hane içerisinde bir eğlence, kutlama, bir yenilik, bir yeni ev alma, ev gibisi yok. Bakın. Bu bir ev değişikliği de olabilir. Evlenip yeni bir eve taşınmak da olabilir. Burada kutlamalarla birlikte sanki hane içerisinde de böyle çok sevinçle, çok mutlulukla karşılanacak verdiğiniz bu karar. Bir başarı kutlanacak belki de. O kadar güzel çıkmış ki. Bakın ikisi de zaten ev, hane, yuvayı gösterir. Yuvadaki mutlu, sevinçli, başarılı e, kutlamaları gösterir. Her halükarda verdiğiniz kararın arkasındasınız. Çok güçlüsünüz. E, geri dönüşü yok. E, hayatınızda hani öncesi ve sonrası dediğimiz bir şey yaşanıyor. Bir adım atılıyor. Bu karar tamamen size ait. Hiç kimsenin etkisi yok, olamaz. Ve bu karar sizi çok güçlü, çok iyi bir yere taşıyacak ama öncesinde bir bitiş yaşanacak. Bu bir yerden bir yere taşınmak, bir işi sonlandırmak, yeni bir iş açmak, evlenmek, yeni bir hane kurmak, yeni bir yuvaya sahip olmak. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar ama çok güçlü. Yani mutlu, keyifli ve kesinlikle aldığınız karar doğru bir karar. Zaten çok sorgulamışsınız. Nasıl yapabilirim? Yani nasıl adım atabilirim?
Bu fırsatı geri çeviremem dediğiniz bir durum. Çok sorgulanmış, en sonunda karar verilmiş gözüküyor. Evet, gayet güzel. Kasım ayının enerjisi bu şekilde. Bakalım Esma ve Melek kartlarımız ne diyecek size? Bir yenilenme var. Evet. Öncesi ve sonrası dediğimiz, aa, bir tane kartınız uçtu. Ha, ya Aziz kartı. İlahi sevgi aradığın gücün içinde olduğunu söylüyor. Evet, çevresel faktörlere bakmayacaksınız. Yakın çevrenizden gelen önerilere kulak tıkayacaksınız. Kendinize güveniyorsunuz. Kendi kararlarınız çok önemli. Kim ne derse desin, aldığınız kararın arkasındasınız. Çünkü bu güç içinizde, kendi içinizde. Aziz kartı da tarottaki şeydir. Hani evliliği de simgeler ya. O yüzden hani bu bir evlilik kararı da olabilir. Evet, şimdi bakalım Kasım ayı için size anahtar kelimeler e, ne çıkacak? Bir kart seçelim. Kasım ayının anahtar kelimesini bulalım sizin için. Bakalım neler söylüyor. Şuradan hemen bir kart çekiyorum. Tomurcuklar. Aa, bakın anahtar kelimeye bakın. Yeni filizlenen bir şey, bir durum. Aynen buradaki şey gibi, tarot açılımı gibi. Yeni bir başlangıç, bir tomurcuklanma, yeni bir durum ve bakın yeni başlangıçlar, büyüyüp gelişme. Anahtar kelimeleriniz bu. Yeni başlangıçlar, büyüyüp gelişme. Evet. Burada da zaten yapmanız gereken tek şeyin kendinize güvenmek, kendi kararınızın arkasında durmak e, ve sadece kendinize inanmak olduğunu gösteriyor. Güzel çıktı. Ben beğendim. <laughs> Siz de alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.